Günaydın.
I'm the boy in your other phone, lighting up inside your drawer at home, all alone. Pushing forty in the friend zone. We talk and then you walk away every day. Oh, you don't think.
Günaydın. İnanılmaz kar yağıyor şu anda. Bir anda bastırdı. Dışarı çıkıyorum. Bugün Kadıköy'e gideceğim. Batu ve Beyli ile buluşacağım. Sonra Deniz'i alacağım. Sonra İlaydalar gideceğiz falan. Bugün bayağı yoğun bir gün ve bugün İstanbul'daki son... Bugün de günlerden dördüncü günüm. Yani son haftamdayız aslında. Hadi bakalım. Hadi. Tamam, kendime geldim. Kıyafetim bu şekilde. Ee, içimde bir de tight var bu arada. Hava inanılmaz kar. Şimdi göstereceğim size. Ee, aldım mı? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Heh. Arabanın anahtarı almadım sandım da. Şimdi şöyle. Ben burada apartmanda kedilere mama veriyorum. Ve şimdi sabah kedi vardı dedi annem şeyde, kutuda. O yüzden dedi ki mama koy onlara. Mamaları yoktu. Babamdan biraz erken indim. Mama vereceğim. Şuraya bakın ne güzel yağıyor. Kedilere mama. Bakın böyle Whiskas veriyorum. Ve yaptığım yuva da bu şekilde. Burada su var. Maması. Ve yuvası. Yeah, az önce düştünüz. Ama geldim şimdi Kadıköy'e. Çok tedirgin. Kar, ne, kar yağmıyor şu anda bu arada ama yine de. Kedi mamam var. Arkada. Tamam, bugün aha söylemedim, bugün şantiyeye de gideceğiz sizinle. Çünkü işte alınan son bir biblo var. Onu koyacağız. Ben yukarı çıkar mıyım bilmiyorum. Yukarı çıkarsam göstereceğim size de. Ama direkt Ahmet Usta alabilirdi. O yüzden bilemedim. Nasıl yaparız onu.
Merhaba.
Merhaba. Tabii ki dostlarımlayken çekmedim. Burnum ne kadar kızarmış. Neyse. Şimdi Deno'yu almaya gidiyorum. Yine kar bastırdı. Ee, bakalım. Bakalım.
Az önce çok korkunç dakikalar yaşandı. Arabalar kayıyor. Hangi akla hizmet denize almaya geldim bilmiyorum yani. Çok kötü. Şimdi onu bekliyorum. Dönüşte bırakamayacağım gibi. Heyecandan çekemedim. Yani ee,
Yol o kadar...
böyle bir şey olamaz. Gö- sen gözüküyor musun?
Kahve şeyin gözüküyor. Aynen.
Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar. Hala tedirginim.
Aa, küpemin teki düşmüş zannettim.
Hadi gidelim.
<laughs> Gidelim.
Merhaba de.
Merhaba.
Sen de bir daha merhaba de. Şimdi size bir fotoğrafımı göstereceğim.
Merhaba.
Saçıma bakın.
Şu küçük sen misin? Çıplak olan mı?
Saçıma bakın. Sadece saçıma bakın.
Hayır. Hayır.
Bu nedir ya?
Ayaklarımı çekiyorum burada.
<clears throat> İleride gel bak bir şey göstereceğim. Ecem gel bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Gel gel. Bak.
Blok. Bir dakika.
Evet, kapak çıktı bize. Üstündekiler ne diye sorarsanız.
Chocolate.
Eritmeye üşendiği beyaz çikolata. Yanlış mıyım?
Yanlış değilsin. Doğrusun ama erittim. Dondu. Böyle oldu.
Hı. <laughs>
Böyle bir zoom yok.
Zoomladın değil mi?
Evet.
Nereme?
Yüz... Nerede diyeceğim?
Komple.
Nereme ama yani.
Nere mi nere?
Ne güzel, ne kadar geniş açı çekiyor. Her tarafı çekiyor buradan. <laughs> Hoşuma gitti.
Yağmur ne yapıyorsun?
Şubat'tayız çünkü.
Anneanneme diyorum ki köylüsün. Bana diyor ki bir tek onu mu iğrenç yazdım?
Şubat'ı iğrenç yazdım bu arada.
Ne biçim sekiz o?
Şu an telefonun biraz titriyor.
O nasıl on bir?
Hiç
Ay çok kötü.
O nasıl B oldu?
beğenmedim. Gerçekten çok kötüsün.
Abi şurada
on üzerinden bir verdim.
Ver. Çekil oradan. Dön.
Niye bize bağırıyorsun?
Öyle bir insanım ben çünkü.
dövüyor bizi, dövüyor.
Ben öyle bir insanım.
Sizin haberiniz yok.
Bunları ama kesme, koy yani. Şov yapma insanlara hep ben böyleyim diye. Değil mi?
Bence de katılıyorum.
Ece. Yağmur'un telefonunu ele geçirdim ve muhtemelen mikrofonu elimle kapatıyorum.
Kızarım öyle bir şey yaptıysan.
Sanki normalde kızmıyorsun. Yani.
Tokatlamıyor sanki hiç.
Duvara yazı yazmak ne kadar zormuş.
O yüzden yenilemedim onu. Yağmur ne yaptın?
Sana not bıraktım. Oh. Ben bak sineklerini bile çizdim. Kalbim. Kalbim çok hızlı atıyor.
Çok mu yoruldun?
Ver telefonu.
Çıktı. Seni çok mu yordular?
Telefonu ver. Bu kadar like gördü bizi.
Kesişiyor.
Ne yapalım? Niye fazla ta...
Çok güzel olmuş.
Ha ablanı götürüyorsun galiba. <laughs> Fazla niye koydun diyorum. Gidelim ya. Sıkıldım, bu kız bize kötü muamele yapıyor.
Hayır, yanlış yere koşuyorsun.
Gel bana gel. Bana gel. Gel bana. Seni yerim. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Bana gel. Bana gel. Bana gel. En yakın buddy'mle ben. Fotoğrafımızı çek bizim. Hoşça kal fotoğrafı. Normal fotoğraf çeker misin?
Tamam.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Gidiyorum. Gidiyorum.
Hadi bay bay.
Gidi Gidiyorum. Arkadaşlar test oldum, çok canım acıyor ama inanılmaz yani. Bakın burası benim ilkokulum. İlkokulumun yolundan gidiyorum. Ay çok bir şey oldum. Duygulandım. Duygusal. Bu arada ee, şey yapacağım. Ne oluyor? Heh. Şimdi gratis'e gidiyorum. Ufak tefek Fransa'ya gitmeden ihtiyaçlarımı alacağım. İşte aseton, pamuk falan, hani ne kadar çok şey götürürsem buradan aslında o kadar iyi, euro harcamamış olacağım çünkü. Sonra babamı alacağım ve cidden şu anda o kadar yoruldum ki dört çekerli araba kullanmak ne kadar zormuş. Direksiyon ne kadar sertleşiyormuş. Ee, bu kadar. Yeter, ara sokaktan çıkıyorum. Hoşçakalın. Kardan yorulacağım. Araba kullanmaktan yorulacağım özellikle. O kadar aklıma gelmezdi ki. <laughs> Bu ışığın konumu bu mudur? Hani bu mudur? Videonun yarısında arabada söyleniyormuşum gibi hissediyorum bu arada. Ama cidden yoruldum. Gratis'ten de bir sürü şey aldım. Size gösteririm onları zaten. İstanbul! Mahvettin beni aslanım. Çok kötü. Ama bir torba alışveriş yaptım.
Olsun bana. Ne yapıyorsun? Şimdi hazırlandın mı? Kaçta? Aman şaka gibi. Vallahi görüştünüz mü bari?
Arkadaşlar ben bu çocuktan nasıl ayrılacağım?
Aa.
Twice about me. And maybe you're right to doubt me, but.